Ben hala kendimi kötü hissettiğimde böyle gözlerimi kapatıp ilk gençliğimizi düşünüyorum. Güzel günlerdi ama değil mi? Siz de hatırlarsınız tabii.
Hiç unutmadık ki.
Tabii şanslıydık biz. Çocukluğumuzu güzel geçirdik.
Aa, çocuk olan onlar da Orhan. Biz bayağı gençtik ama yani.
Allah Allah, ne alakası var canım?
Biz de bebek değildik herhalde.
Bilmiyorum, belki ben gurbette bırakmak zorunda kaldım diyedir çocukluğumu. Sen de özlemişsindir Orhan. Sen de uzaktaydın.
Tabii özledim de büyümek de hiç fena bir şey değil aslında. Yani insan bazı şeylerin kıymetini daha iyi anlıyor.
Evet. Tatlı isteyenler.
Ben alırım.
Siz?
Olur, olur.
Tamam.
Bu çekmeceyi artık kilitlemeyeceksin değil mi?
Bu çekmece maalesef Türkiye kilitli kalacak Hilmiye Hanım.
Niye? En büyük işbirlikçinin bugüne bugün. Benden gizli saklı neyin olabilir ya?
Ya benim senden gizli saklım neyim olabilir ki ya? Ama bizden başka insanlar da yaşıyor bu evde Hilmiye. Mesela Emine. Ya temizlik yapacağım derken buraya girerse, ya bir şey kaybederse, ya benim aklıma gelen başıma geleceğine ben önlemimi alayım da.
Ama yani biz ortak değil miyiz ya? Benim de bakmam gerekebilir.
Bak, ne yaptın ya? Senin yüzünden bak her şeyi yeniden organize etmem lazım ya. Bak ne hale geldi. Bakacağım bakacağım, ne var bunda ben anlamadım ki bu çekmecede.
Ben senin yatağını sereyim Deniz Hanım. İstediğin vakit gidip yatarsın.
Teşekkür ederim.
Ben de çayları doldurayım.
Gonca gelmedi ha? Çocuklar olmayınca evde hiç ses yok, öyle değil mi Hayati?
Haklısın Deniz Hanım. Çocuk sesi evi ev yapıyormuş. <laughs> Gerçi bizimkiler büyüdü. Yani Gonca büyüdü, genç kız oldu.
Ama Orhan da öyle. Çok kocaman ve akıllı bir adam. Ve iyi insan Hayati, senin gibi.
Çocukların büyüdüğünde görmek o çok çok büyük bir mucize. Bunun kıymetini bilmek lazım. Onların her yaş sesi duymak ve dinlemek lazım. Bakışları, gülüşleri, bunları kaçırmak çok büyük bir hata.
Sen ne bileceksin ki Deniz Hanım? Evladın sesine hasret kalmanın ne oldu? Nereden anlayacaksın? Ne anlarsın bir evladın varlığından yokluğundan?
İnan ki Hayati, ben bunu çok iyi biliyorum. İkisini de bilirim. Varlığını, yokluğunu. Ben ikisini de çok iyi biliyorum. Ben istiyorum ki sen yokluğunu hiç bilme. Çünkü o çok kötü. O çok kötü.
Çocuklar gitti mi?
Hı hı. Gittiler. Baba. Sen ne yapıyorsun?
Ben şey yapıyorum. Tasnif. Ha. Temizlik.
Baba. Biraz konuşalım seninle. Baş başa kalmışken.
Aa, saat geç olmuş. Bak, yarın sabah çok işim var. Benim yatmam lazım. Konuşuruz. Sabah ola hayrola.
Üzülme Adalet. Orhan'a da hak vermen lazım. Birine iyi insan ol, iyi evlat ol ama kötü arkadaş ol diyemezsin. Olmaz.
Ay, ay, ay. Anamın anası uveymiş. Rahmet olsun hepsinin canına. Çok iyilikler etmiş dayımla anama. Bundan sebep derdi ki sadece doğurduğu değildir insanın evladı.
Tabii. Sevgi emektir.
Bak mesela bizim Gülben. Babası çekip gittiğinde daha bebekti. Kaldı Vesile'yle baş başa. E şimdi kim der ki Vesile onun öz anası değil diye. Yaşar. Orhan doğduğundan beri benim yeğenim değil evladım gibi. E Gonca da öyle.
Sen şanslısın bak. Bazen öyle uzaklaşıyor ki yakınların, ıssızlığın ortasında bir başına kalıyorsun. Ama bu var. Bozuyor sessizliği.
Ne edelim işte. Kısmet değilmiş bana beşik sallamak. Kul kurar da kader güler işte. Hem yaşarım. Sen çal haydi çal. Çal da dinleyelim.
Gitmek kolay. Hı hı. Ya sonrası? Silebilir misin sende kalan dudaklarımın nemini? Atamazsın biliyorum. Senle solan yüreğimi silebilir misin sende kalan dudaklarımın nemini? Atamazsın biliyorum. Senle solan yüreğimi.
Ver bana düşlerimi, ver bana gülüşlerimi. Yanarsın, ah yanarsın, verirsen bana kendini. Ver bana düşlerimi, ver bana gülüşlerimi. Yanarsın, ah yanarsın, verirsen bana kendini. Gitmek kolay, ya sonrası? Silebilir misin sende kalan dudaklarımın nemini? Atamazsın biliyorum. Senle solan yüreğimi silebilir misin sende kalan dudaklarımın nemini? Atamazsın biliyorum. Senle solan yüreğimi. Ver bana düşlerimi, ver bana gülüşlerimi. Yanarsın, ah yanarsın, verirsen bana kendini. Ver bana düşlerimi, ver bana gülüşlerimi. Yanarsın, ah yanarsın, verirsen bana kendini.